Buyurun hep beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem hazırın, Yüce Rabbim kılmış olduğumuz vakit namazlarımızı, cenaze namazlarımızı dergahında kabul eylesin. Bu vesileyle rahmet-i Rahman'a yolcu ettiğimiz merhume Semiha hanımefendiye de gani gani rahmet eylesin. Derecesini âli, mekanını cennet eylesin. Çıkmış olduğu bu son yolculuğu kendisi hakkında hayırlı ve mübarek eylesin. Geride kalan siz kederli ailesine, sevenlerine de sabırlar ihsan eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Mevlamız bizlere büyük bir hakikatten bahsetmekte ve şöyle buyurmaktadır. Her nefis, her can sahibi ölümü tatacaktır, sonra da bize döndürülecektir buyurmaktadır. Muhterem hazırun, ayet-i kerimeden de anlıyoruz ki ölüm haktır. Bir gün hepimize de uğrayacaktır. Önemli olan ise ölüm bizlere gelmezden evvel ölüme hazırlanmaktır. Bu hazırlığın en temel kuralı ise Yüce Rabbimizin bizlere buyurmuş olduğu emirlerine uymak, yasaklarından da kaçınmaktır.
Bu ilahi emir bugün de merhume Semiha Hanımefendi için tecelli etti ve Mevlamız onu huzuruna çağırdı. O da bu son yolculuğuna çıkarken sizlerden güzel bir şahitlik ve hak helalliği beklemektedir. Yakinen tanıyan bilenleri olaraktan hal-i hayatında kemal-i sıhhatindeyken iyi bir insan, güzel bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi manevi, dünyevi, uhrevi, insani ve İslami tüm haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için son kez helal ediniz. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz bu güzel şahitliği ve helalliği de dergahında kabul eylesin. Cenazemiz Bayrampaşa, hemen Edirne Kapı'nın oradaki mezarlığa defin olunacaktır. Otobüsünüz var mı? Ayarla.
Var. Var, burada var. Gelenler var otobüs.
Gelmek isteyenler için de aşağıda otobüsümüz vardır, mevcuttur. Ona da gelebiliriz. Buyurun. Evvela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu için bir cümle ehli iman, ehli İslam, ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin, huzuru maneviyelerinde bulunduğumuz Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin, hususuyla da merhume Semiha Hanım Efendi'nin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.